Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yine kulüp modumuzda birlikteyiz. Her gün oynuyoruz zaten. Her gün saat üç dört gibi e, sürekli oyunlarımız oluyor. Sizler de bana katılabilirsiniz diyorum. Hemen şuradan bir girelim abi. Kulübümüzü göstereyim. dokuz yüz altmış beş bin kupadayız. Sizler de gelip sizlerle birlikte de oynuyorum. beş binin üzerinde kupanız varsa eğer e, sizlerle de oynuyoruz. Bayağı zaten kupamız da birikmiş. Sürekli kupa kasıyoruz arkadaşlar. Sizler de gele-, gelebilirsiniz. Ben, benimle birlikte de oyun oynayabilirsiniz. Her şeyi yapıyoruz. Şunu bir ters çevirelim. Abi şimdi herkesi şöyle bir hazır diyelim. Ben bunda Rico'yu alacağım. Şu haritayı oynuyoruz bu arada. Onu da gösterelim. Ee, eğer videoları beğeniyorsanız like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimler için ise bildirimler içinse diğer, e, şeyleri yapabilirsiniz. Neydi? O zile falan basabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımızın hazır olmasını bekliyorum. <clears throat> Arkadaşlarımız hazır olunca a, Baran geldi. Hoş geldi o da. Ee, oynadığımız arkadaşlar Toma, Aa, evet başlıyoruz, evet. Evet başlıyoruz. Çift hesaplaşma oynuyoruz. N S D'siz fanla birlikte oynuyorum. İlk oyunu bununla oynayacağım. Ee, sürekli değişi-, değişerek oynayacağım zaten. Golem var. Goleme dikkat. Şöyle bir abi buraya dikkat. Buraya dikkat. Burada yerler bizi. Kaç. Kaç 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 kaç. Burada Reis Hasan var. Reis Hasan'ı alabilir miyim? Abi alamadık. Bizim adam öldü mü? Ölmedi, iyi. Belki biraz daha yaşarsa ben doğabilirim. Sıkıntı oldu ya bunda. Şöyle bir abi şunu alabilir miyiz ya? Şöyle bir aldım onu. Öldüm ama ya. Öldüm ya. İki tane orada enerji kaldı. Sırf enerji alma uğruna. Neyse bir takım gitti. Bir takım gitti. Geriye kaldı üç takım daha var. Çok fazla öldüm ya. Rico, Rico'yu almak aslında bu haritada daha güzel olur. Hani sektirme muhabbeti falan olduğundan dolayı. Şu, o sekiz tane var. Of, bizim adam öldü. Kaç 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 kaç. Burada şeyi alacağım. Dynamike alacağım ya. Dynamike burada tam iyi gider diye düşünüyorum. Bir arkadaşın gelmesini bekleyelim. Şurada duralım. İnşallah bu sırada fark etmezler. Bu arada öldü birisi. Abi ne yapıyorlar bunda? Şöyle birisini aldım ama kim bilmiyorum.
Şöyle, ooo, burada ikinci miyiz, üçüncü müyüz? Kaç? Oo, iki kişi öldürdü. Abi nasıl bir öldürme? Golem öldürdü sanırım. Şöyle bir izleyelim. Nasılmış bakalım bir. on üç tane kupası var. Kral'la birlikte oynuyor da. Şöyle. Hasan Reis ne yapacak? O da Lou'yu fullemiş yani. Fullemiş mi bilmiyorum da bayağı özellikleri falan var. Güzel yani. Aa, hemen öldü. Artık yani oradan çıkamaz sanırım ya. Zaten evet. Tebrik ediyoruz Kral ve Golem'i. Golem'le oynayacağım şimdi. Şöyle yapalım. Golem'i alalım. Golem'le birlikte oynayalım. Burada Dynamike almış. Ben değiştireyim ya. Ben kimi alayım abi burada? Rosa'yı alayım ya. Rosa ile oynayacağım. Rosa ile yakın yakından direkt alma muhabbeti oluşabilir. Ee, bakalım. N S D'siz falanla oynadık. Ha, Sosijopi geldi bu arada. Hoş geldi o da. Hemen hazır vermelerini bekliyorum arkadaşların. Şöyle bir bakalım ne olacak. Şöyle bir bekliyoruz. Tamam. Başladık. Hemen başladık. Güzel. Hemen şuradan alalım. Bir tane bir tanedir. Bu arada hemen şuraya doğru gidelim. Burada bir tane var. Abi ben şunu alırım. Bu arada iki kişi var. Dikkatli olmam gerekiyor. Kaç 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 kaç. Burada yerler beni yerler. Kaç. Şuradan hemen alabilirsem eğer. Tamam güzel. Oo, bir tanesi öldü. Gel buraya gel. Crow. Crow gel. Öldün sen. Şurada iki tane var. Şunları da alayım. Tamam şuraya kaçtım. Bu arada yedi tane var. Ben bunu alırım ya. Nani falan var burada. Dikkatli olmam gerekiyor. on tane oldu bu arada bizde. Şurada var mı? Yok tamam. Şunu da alayım. Baran, Baran, Baran. İzin vermedik ona da. Tamam güzel. on iki tane oldu. Biz herhalde yendik herhalde. Bilmiyorum da bakalım. Şurada Nani var. Nani gel. Nani'yi alamıyorum ya. Burada Abbas Kral'la birlikte.
Abi oraya da gelmezsin ya. Bu arada öldüm. Abi çok uzağa gittim. Ondan herhalde hatalı davrandım. Bilmiyorum. Bir de rak... Aa, tamam. Golem bu arada bayağı Sosijopi iki. Sosijopi ne yapacak? Sosijopi de gitti. Sosijopi'yi golem götürdü. Abi ne yaptın sen böyle ya? on altı tane nedir ya? Gel buraya gel. Gel. Uf, golem mükemmel oynuyorsun ya. Golem mükemmel oynuyorsun. Gerçekten tebrik ediyorum. Bu arada Abbas Kral'la oynayalım şimdi. Finale kaldı ne de olsa. Ben de bu arada kim alsam ya? Yendiğimizden dolayı bir Rosa'yı alalım ya. Şöyle değiştiremiyoruz da şöyle yapalım bir ekranı. Yendiğimizden dolayı bir Rosa'yı alalım değil mi? Hemen hazır de, hazır diyelim. Diğer arkadaşlarımızı beklemeye koyulalım. Şöyle bekleyelim bakalım ne olacak. Evet.
Rosa is my name, botany's my game.
Şuradan bir tane mi alayım ben? Abi verin bana bunu. Şuraya. Buyla iyi oynuyor bu arada Abbas Kral. Onu da söyleyeyim. Bakalım şimdi ne yapacağız. Şuradan bir tane daha aldık bu arada. Golemi almamız gerekiyor. Seni aldım mı? Seni almam gerekiyor abi. Burada almam gerekiyordu. Şurada biraz ultiye bastım, belki adamlar gelebilir diye falan yaptık ama yanlış yaptık herhalde. Burada kim var? Kimse var mı? Surge'ü alabilir miyiz? Şurada yedi yüz yetmiş yedi var. Şöyle bir alır mıyız? Abi alamayız, alamayız. Kaç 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 ya, kaç ya. Öldü. Bizim adam da öldü ya. Oradan çıkamaz. Oradan çıkamaz. Ya ne yaptım orada ya? Orada iyi yapmadık aslında. Şöyle bir bakalım. Kim ne yapmış? Sosujop'in beş tane var. Bu arada Golem bir tane varmış onda. Ama belli olmaz yani. yedi yani. Zor yani. Oradan ayırdı şu anda. Güzel bir taktik yaptı aslında yedi yüz yetmiş yedi burada. Sosujop'u bir izleyelim. Ne yapıyormuş? Onun da yedi tane varmış. O da beni öldürdü. Onunla oynayalım bir, bir sonrakinde. Şöyle. Şuradan bakalım ne olacak. Bu arada yedi yüz yetmiş yedi ölüyor mu? Aa, öldü. Golem, Golem bu arada on bir yaptı. Pardon, Sosujop'u yanlış söyledim. Oo, Golem öldü. Hesaplaşmaya kaldı. Sosujop'u oradan artık vermez herhalde.
Aynen, Sosijopi'yi tebrik ediyorum. O da kazanan oldu. Şöyle bir Sosijopi ile yer değiştirelim. Fenerbahçe gelmiş. Şöyle bakalım. Şöyle herkese bir hazır çekelim. Herkesle oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada dur. Şuradan bir karakterimizi değiştirelim. Yenildik. Bizim totemimiz bozulmasın abi. Max'i alacağım burada, tamam. Hem renklerimiz uyumlu olsun sos şeyle, Search ile birlikte. Güzel olur yani. Diğer arkadaşlarımızın hazır demesini bekliyoruz. Şimdi oynamadığımız kimler var? Daha oynamadığımız altı yedi kişi var yine. Oo, bizim burada bir sürü var. Hemen alalım şu dört taneyi. Şöyle bir. Şuradan iki. Abi üç can nedir ya? üç can nedir ya? Tamam, dört tanemizi aldık, güzel. Hızlı bir şekilde büyüdük. Al, sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım. Burada Enes Dilsiz fan alır mıyız? Enes Dilsiz fan aldık da. Hayır hayır hayır. Hayır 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 ya. Hayır ya. Hayır ya. Orada nerede ya? Abi böyle bir şey yok ya. Neyse. Orada bu arada Golem Tomar ikilisi yedi yüz yetmiş yedi var burada da. Abbas Kral'a saldıralım abi. Saldır. Gel buraya gel. Şöyle bir aldık bunu. Hemen bunu da alacağız. Gel gel buraya. Abi onu almamız gerekiyor. Golem. Abi nasıl ölmezsin ya? Neyse o öldürdü, güzel. Sosijopi öldürdü. Ama yediye yedi sıkıntı. Eşitlik var şu anda. Bir iki kişiyi almamız gerekiyor şu anda. dört takım var. Aa burada o sıkıntı. Güzel güzel yerdesin. Abbas Kral üzgünüm yine aldık. Oo güzel. Bak bu kill güzeldi bak, Sosijopi'nin aldı. Gel. Abi güzel ya. Kendimi feda ettim ya. Yani sırf orada kendimi feda ettim abi. Sırf on dört kaç on bir yüklü adam için kendimi feda ettim yani. Yani yapacak bir şey yok yani. Burada alırız herhalde ya. Abi şunu almamız gerekiyor. Tamam güzel. Tomar var. Bu arada saldırmamız gerekiyor bizim ya.
Şöyle bir hızlanacağız abi, gel. Gel gel gel. Ben bastım. Abi ben öldüm ya. İnanılmaz ya. Abi ne maç ama ya. Mükemmel maç gidiyor. Dur bakayım. Buradan alırsa var ya efsane olur aslında. Haydi bir daha vur ona. Ona bir vur. Adamsın ya. Adamsın. Mükemmel ya. Kendimi feda ettim ya adeta bu maç. Bu maç kendimi feda ettim. Bu arada kimi alalım? Tomar'ı alalım ya. Golem'in rakibi de Hamza Pro gelmiş. Hoş gelmiş. Onu da alalım. Şöyle taraf değiştir diyelim. Tomar, bu arada kazanan takımı da bozmayalım. Yine Max'i aldım. O da imza aldı şu anda. Bakalım ne olacak. Hemen hazır olmasını bekliyoruz. Hasan Pro, Hasan otuz beş Pro. Hoş geldin sen de kulübümüze. Sürekli oynuyoruz arkadaşlar. Sizler de katılabilirsiniz. Ee, genelde arkadaşlarımız böyle dostluk karşılaşmalarını oynamayı çok seviyor. Sizler de gelip sizlerle birlikte de kupa da kasıyoruz zaten. Bakalım diğer arkadaşlarımızı bekleyelim. Şimdi hazır olduğunda herkes başlamış olacak. Evet, devam ediyoruz. Şimdi evet, Tomar'la birlikte oynuyorum. Tomar yedi yüz elli üç ile. Şuradan aldım abi, gelin. Şu tarafa doğru gidelim abi. Şu ortaya almamız gerekiyor. Bizim net ortaya almamız gerekiyor. Ortaya almazsak sıkıntı büyük abi. Surge'ı alacağım bundan sonra da ya. Şöyle bir alır mıyım? Tamam, gel buraya. Tomar gel buraya. Şunları al abi. Tamam, burada var mı? Oo, burada çok var. Bizim adam ölecek ama ya. Çok savaşıyorsun abi, çok. Ya biliyordum abi böyle bir şey olacağını ya. Neyse ben buradayım. Bekliyoruz. Bu arada birisi tik almış. O tiki hemen işini bitirmemiz gerekiyor. dört takım kaldı bu arada. Golem Hamza Pro'yu öldürmüş. N S D C. Aa, burada tik var. Bir kişi yiyor bizi. Tomar ölüyor musun? Ölmedin. Ölsen de yükünü aldım senin, dur. Şöyle vurdum, güzel. Vurduk, kaçtık. Bu arada tik var. Kaç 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 kaç. Tik de uzaktan sıkıntı. Abi dokuz tane var burada. O sosu Jopi ile birlikte oynuyorlar. Oo. Bunlar şu anda sıkıntı.
Hayır ya. Kaçtım. Kaçtım da öldüm. Hayır ya. <laughs> Kaçtık da öldük orada. Üçüncü sırada bitirdim. Şöyle bir bakalım. Bu arada ne kadar olmuş? Oo. Golem. Sosisjopi'yi izleyelim dur. <laughs> Adamın bir tane var, tek çekti ya. Abi mükemmel. Şimdi kimle oynayalım? Bunda da abi yedi yüz yetmiş yedi ile oynayalım ya. yedi yüz yetmiş yedi ile oynayalım aynen. Burada kimi alalım? Pam'i alalım abi. Bir de Pam'le deneyelim ya. Hemen hazırı çekelim. Şuradan hemen şöyle bir alalım abi. Bir tanemizi aldık, tamam. Abi şuraya doğru, şuraya nereye yapıyor? Burada bir yerde vardır ya yine. Yok mu? Ha, varmış bir tane, güzel. Tamam. E, şu, şunu yükümüzü de alalım. Bu arada Tomar geliyor yine. Tamam. Başka var mı? Gel. Bu arada o bizim adam öldü mü? Onu alabilirsen var ya, helal. Şöyle aldık. Tam güzel. Çok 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 güzel. Şöyle bir alır mıyız? Ben bu arada biraz da cam basıyorum. Can azalmış. Abi ölüyor. Abi bizim adam nerede? Abi ölmüş ya. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Öldüğünü fark etmedim bile ya. Bekliyoruz bakalım ne olacak. Hamza Pro'nun yedi tanesi var ama sıkıntı. Sosisjopi dokuz oldu. Yine kazanan takım bu olacak herhalde. Bakalım. Aa, yanlış yere attı. Terminator eğer güzel bir yere atmış olsaydı belki Sosisjopi'yi orada öldürebilirdi. Şu anda on bir tane yükü var. Az da değil yani. Şu anda. Sıkıntı yani. Bir Dynamike alalım ama ya. Biz de Surge'ü falan deneyelim yani. Surge Dynamike. Hamza Pro Hamza Pro da fena değil yani. O da fena değil ha. Oynamasını falan beğeniyorum onu da. Şöyle bir. Bu arada hesaplaşma başladı. on iki tane var Terminator'da de. Bakalım ne olacak. Ultisi veren varsa eğer Sosisjopi'yi Öldürebilir dedim ama bu arada bakalım ne olacak, ne yapacaklar. Abi öldürdü birisini. Öldürdü. Attı. Oo, Terminator. Terminator yüz kazandı. Vallahi tebrik ediyorum. Mükemmel oyun kazandın. Hemen seninle oynayalım abi. Şöyle bir ben de Dynamike'ı alacağım bunda. Aynen. Ya da Surge'ı alalım ya. Hemen hazıra basalım. Diğer arkadaşlarımızla. Sanırım oynamadığım bir Fenerbahçe ile Hamza Pro var. Onların ikisiyle de oynayalım. Daha sonra da videomuzun sonuna doğru yaklaşalım. Bakalım ne olacak. Hazır olmasını bekliyoruz. Evet, yine bir oyunla birlikteyiz. Kimleyiz bunda ya? Evet, Terminator efsane bir galibiyet aldı. Yani söylemeden geçmek istemem. Gerçekten ciddi anlamda güzel bir galibiyet aldı. Hamza Pro var. Biz, bu bizim hakkımız abi. Bu bizim hakkımız yani, söyleyelim. Şöyle abi ikimiz de öldük ya. Nasıl ya? <laughs> Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü ya. Beni bekliyor Terminator. Bu arada yedi yüz yetmiş yedi tiki almış. Tamam, kaç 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 kaç. Tam bombasını aldık en azından. Sıkıntı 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 şuradan. Abi bot bir var. Öldürdüm. Tamam. Hemen şöyle bir. Ben şu tarafa doğru gideyim. Tamam, güzel. Bu arada canım kalmadı ya. Şöyle bir bakıyoruz etrafa. Kim var? Abi burada birileri var. Tomar'ı alabilir miyiz? Abi sıkıntı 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 kaç. Abi ya. Tarete öldük ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oo, bu arada Terminator'un altı tanesi var. Al abi sen onu al. Şu bir tanesini de bana sakla. Neyse saklamadın. Helal olsun lan. Neyse şuradaki bir taneyi saklamış o zaman. dokuz tane var bu arada. Ben nasıl çıkacağım buradan? Ben buradan kaçmam gerekiyor acilen. Tamam, üç oldum ben de. Fena değil. Bu arada golem almamız gerekiyor. Colette var önünde. Abi buradan kaçmamız gerekiyor. Buradan kaçmamız gerekiyor. Ama almadan kaçmam. Can kalmadı ya. Şurada biraz can yenileyelim. Bu arada can yenileyelim derken bizim adam ölecek ya. Öldü de. Abi on dört tane var.
Hayır doğdu. Kaç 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 kaç. Abi ya sıkıntı ya. Abi sıkıntı orada ya. Hamza Sosisjopi aldı orada ya. Sıkıntı oldu orada. Hemen Hamza ile oynadık mıydı hatırlamıyorum. Hamza ile oynamadıysak Hamza ile oynayalım ya. Hamza ile oynadığımı hatırlamıyorum ama Hamza ile oynayalım bir. Sonra Fenerbahçe var aklımda o da. Onunla da oynayacağım. Burada kimi alacaktım? Dynamike'ı alacağım. Evet, Dynamike neredesin sen? Aa, ikimiz de onu aldık. Tamam o zaman dur. Ben o zaman şeyi alayım ya. Bull da almayayım. Neyi alsak ki burada? Abi burada bence bir sen diye yakışır ya. Karlı aldı bu arada. Evet, hızlı bir şekilde başlıyoruz. Şimdi hemen şurada bir tanemizi alalım. Hamza gel. Neyse ben şunu alayım. Sen onu al. Onları al Hamza. Ben de bir tane şuradan alayım. Güzel. Üç tanemizi aldık, güzel. Abi kaç. Yine bu bölümün hack'i Surge herhalde ya. Herkeste Surge var. Hile gibi karakter bu bölümde ya. Şuradan. Abi ölmez misin sen? Ölürsün ölürsün. De ben, beni niye öldürüyorsun orada? Abbas Kral. Ayıp ettin. Bakalım şöyle. Bu arada Abbas Kral'ı izleyelim. dokuz tane var onda da. Sosijopi'de üç tane var. Bu arada Terminator aldı sanki. Abbas Kral oradan çıkması zor. Bu arada bakalım. Sosijopi kaçtı son anda. Oo, abi neler oluyor? Fenerbahçe'yi de alındı. Abi çok iyiydi. Bu ikili bayağı iyi oynuyor. Hemen buradan kimle oynamamıştık? Fenerbahçe. Fenerbahçe'yle de son kez oynayalım. Hemen buradan da Dynamike'ı alalım. Artık Dynamike'ı hiç almadık. Şöyle bir Dynamike'ı da alalım. Beklemeye koyulalım. Diğer arkadaşlarımızın hazır olmasını bekleyelim. Şöyle bir hemen şuradan bir taneye doğru atalım ya. Tamam. Şurada bir tane gördüm, o köşedekini almak istiyorum ya. Tamam, bunu da aldım. Güzel. Bu arada şuraya doğru bir attım ama. Abi bizim adam ölmüş ya.
Buraya gel. Şöyle atayım. Abi çok vurdunuz ama siz. Şu yanlış yere attım ya. sekiz yüz can var bu arada. Fenerbahçe gitme istiyorsan kanks. Orada yani sıkıntı oluşabilir. Abi vurun. Aa çok güzel. Abi ne yaptı ya? Beni uçurdu. Şöyle bir alır mıyız? Tomar yeniden doğdu. Allah kaç. Kaç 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 kaç. Ben buradan nasıl çıkacağım? Çok zor. Ben buradan can atmamam gerekiyor. Bu arada Enes öldürdü mü? Adamsın Enes be. Enes diyorum, Fenerbahçe. Enes değilse aklıma geldi. Bu arada iki takım kaldı. Golem'de kaldık yine. Allah geldi. on iki tane var. Ama canım kalmadı ya. Allah geldi. Ya canım kalmadı orada ya. Kötü oldu ama alır mı? Abi alsa efsane olurdu ya. Abi alsa efsane olurdu ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza katılmak isterseniz siz de ooo bir milyona ulaşmışız bu arada. Sizler de gelebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.